Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün baklavalı yufkayla çok güzel bir kıymalı tava böreği yapacağız. İnanın ki çıtır çıtır harika bir börek oluyor. Arzu ettiğiniz gibi kıymalı, patatesli, peynirli, ıspanaklı ne seviyorsanız yapabilirsiniz. Kıymalı da çok lezzetli oluyor. Hatta ben soğanlı biraz bol kullandım. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle yapışmaz bir tavayı ocağıma alıp kıymayı kavuruyorum. 250 gram yarım yağlı kıymayı şöyle kaşığın arkasıyla ezerek suyunu salıp çekene kadar kavuruyorum. Bir tane büyüklerinden kuru soğanı yemeklik olacak şekilde doğradım. Ben soğanı biraz fazla kullandım. Siz azaltabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Soğanlar küçülene kadar şöyle karıştırıyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Hemen içerisine biraz kırmızı toz biber, karabiber, birazcık da pul biber ilave edip karıştırmaya devam ediyorum. Bu esnada kırmızı toz biber kullanmayacaksınız. Çok azıcık salça katabilirsiniz. İç harcım hazır, gördüğünüz gibi hemen kenara alıyorum. Bir yemek kaşığı kadar tereyağını da erittim. Onu da içerisine alıyorum. Toplamda 6-9 tane kadar baklavalık yufka kullanıyorum. Bu kullanacağınız tavaya göre değişir arkadaşlar. 6 tanesini aralarını yağlayarak üst üste gelecek şekilde tavamın içerisine yerleştiriyorum. Her katına muhakkak az da olsa yağ sürmeye özen gösterin. Benim bu tavam 25 santim çapında arkadaşlar. Sizler daha büyük kullanacaksanız daha fazla baklavalık yufkada kullanabilirsiniz. Hatta bu şekilde hazırlayıp buzluğa kaldırabilirsiniz. Daha sonra pişirmek için. 6 tanesini alt kısma, 3 tanesini de orta kısma yerleştireceğim. Toplamda tam 9 tane baklavalık yufka tam yeterli geliyor. Yufkalarımı bu şekilde dizerken hemen sizlere Ramazan için çok güzel hazırlıklar yaptığımı söylemek istiyorum arkadaşlar. Ramazan'da ne tür menüler, ne tür yemekler görmek istiyorsunuz? Videonun yorum kısmına yazarsanız hem sizin isteklerinizi yapmış olurum hem de benim için de kolaylık olur ne yapacağımı düşünmek açısından. Videoyu yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. Yağı çok aşırı değil, az lütfen. Sadece böyle fırçayla hafif değdirmeniz yeterli. Artık sonuncu yufkamı da bırakıp son kez yağdan sürüyorum. Çok aşırı yağ sürmeyin, çok yağlı oluyor. O yüzden baklavalık yufka çünkü göründüğü gibi değil, piştikten sonra çok küçülüyor. Ve baklava gibi de düşünmeyin, bu bir börek. Hazırladığım kıyma harcında orta kısmına bırakıp kaşıkla güzelce yayıyorum.
Üzerine bir miktarda hemen hemen şöyle 70-80 gram kadar da kaşar peynirini rendeledim. Onu da ilave edip üzerine serpiştiriyorum. Şimdi bu esnada yufkanızı ortadan koparıp yağa sürüp ikiye katlayın. Ki orta kısmı da tam anlamıyla kat olsun arkadaşlar. Kenarlarını da kapatacağız zaten üzerine. 3 adet yufkamızı da aynı şekilde aralarına yağ sürüp kapatıyorum. Eğer ki de kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup destek olursanız kanalımın büyümesine inşallah 1 milyona çok az kaldı. Sizinle tanışma videosu çekip tanışacağım. Merak edenler çok biliyorum. Verdiğim sözü de 1 milyonda tutacağım. Hepsini aynı şekilde tamamladım. Da üzerine bırakıp son kez kalan yağı da hafiften sürüyorum. Geri kalan azıcık yağı da kenara ayırayım. En üstüne süreceğim. Kenar kısımlarını kapattıktan sonra kenarları böyle çok aşırı derecede dengesiz olmayacak şekilde güzelce üzerine doğru kapatın. En üstüne gene aynı şekilde kalan tereyağımı döküp sürüyorum. Tereyağı böyle bir yemek kaşığı yeterli arkadaşlar. Eritip soğutun. Şimdi ocağıma götürüp güzelce pişireceğim. Muhakkak pişerken kapağı kapalı olsun. Kapağı olan bir tavada pişirin arkadaşlar ve yapışmayan bir tava. Ocağımın altını öncelikle kısık ateşe alıyorum. Şöyle hafif bir içi güzelce pişmesi için ortalama bir 20-25 dakika pişmesi gerekiyor arkadaşlar. Ben bir 20 dakika boyunca kısık ateşte, arada orta ateşe getirdim. Arada kıstım. Piştikten sonra bir servis tabağının üzerine ters çeviriyorum. Altını arada kontrol edin. Kızardığını gördüğünüzde çevirebilirsiniz. Çok güzel bir şekilde kızardı. Uygun bir servis tabağına çevirip tekrar tavanın içerisine alıyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde. Bir 5 dakika kızarması yeterli. Çünkü iç kısmı artık neredeyse pişti arkadaşlar. Altını kısığa getirip diğer tarafını da aynı şekilde pişiriyorum.
Kapağını muhakkak kapalı pişirin. İçinin pişmesi için bu çok önemli. Gördüğünüz gibi şöyle altını da kontrol ediyorum. Altını da piştiğini görünce artık servis tabağına alıyorum. Sıcak sıcak servis etmenizi tavsiye ederim. Kaşarların böyle erimesi, çıtırtısı inanın ki çok güzel oluyor. Servis tabağına da ters çeviriyorum ki altının pişmediğini düşünmeyin. Altı da çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi çevirince göreceksiniz zaten. Bir bez ve spatula kullanın. Elinizi de yakmayın. Dikkat edin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diğer tarafı da aynı şekilde çok güzel pişti. Şöyle dilimleyip hemen servis tabağına alacağım. Ne kadar çıtır olduğunu duymanız için ben videomu burada bitireyim. Siz devamını izleyin arkadaşlar. Ne kadar çıtır olduğunu çünkü ben konuşurken duymayacaksınız. Ben sesini açacağım. Çıtır çıtır bu böreği duymanızı istiyorum. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Birden 10'a kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı bekliyorum. Eğer ki kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok daha güzel, daha lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.